Beyaz bayrak kalktı, start verildi ve Kapadokya koşusu başladı. 5 numaralı Winter Sunshine 2 boy gibi, 6 numaralı Martina da 1 boy gibi geciktiler. 11 numaralı Sweet Sacrifice liderliği aldı. İlk viraj dönülüp 1800 metre start yeri geçildiğinde 2 boy kadar fark yaptı. 2 numaralı General Briella ikinciliğe girdi. 1,5 boy kadar geride 4 numaralı Lady Capella, onun önüne geçen ve General Briella'nın hemen dibine sokulan 7 numaralı Monkör oldu. 5. 2 boy geride 3 numaralı Hayalet Kız. 1 boy geride 1 numaralı Continuous. Onun 1 boy gerisine 6 numaralı Martina geldi. 2 boy geride 9 numaralı Queen Proteo koşuyor. Queen Proteo'nun 2 boy kadar gerisinde 8 numaralı Queen Eliza'nın gayretleri var. Hemen sağrısında 10 numaralı Secret Love koşuyor. Bunun 2 boy gerisinde 5 numaralı Winter Sunshine 1200 metre start yerine doğru geldiler ve şimdi lider yine 11 numaralı Sweet Sacrifice. 2 boy farklı önde. 2 numaralı General Briella onu takip ediyor. Hemen General Briella'nın dışında 7 numaralı Monkör var. Koşu biraz daha tempo kazandı. 2 boy geride 4 numaralı Lady Capella, 1 boy geride 3 numaralı Hayalet Kız. 2 boy geride 1 numaralı Continuous, dışında 6 numaralı Martina 800 metre start yeri geçildi. 2 boy kadar geride. Dış kulvarda 9 numaralı Queen Preto 2 boy geride. Evet, Secret Love'ın ön tarafa hücumu var. Winter Sunshine'la birlikte son 600 metreye girildi içeriden. 2 numaralı General Briella yürüdü geldi. 11 numaralı Sweet Sacrifice'ı yakaladı. Monkör'ün, Lady Capella'nın gayretleri var ve Kapadokya koşusunda son viraj dönüldü. İç kulvardaki 2 numaralı General Briella bir boy fark yaptı. Son 300 metreye lider geliyor. İç kulvardan 4 numaralı Lady Capella'nın, orta kulvardan 9 numaralı Queen Preto'nun sprintleri başladı. Son 200 metreye az farkla 2 numaralı General Briella önde geldi ama içeriden 4 numaralı Lady Capella geliyor. Rakibine hakim oluyor 9 numaralı Queen Preto da saldırıyor az farkla. 4 numaralı Lady Capella önde, 9 numaralı Queen Preto geliyor ve kazanıyor. 4 numaralı Lady Capella ikinci, 2 numaralı General Briella üçüncü, 1 numaralı Continuous dördüncü, 6 numaralı Martina da beşinci oldu. Açık Grup 2 Kapadokya koşusunu 9 numaralı Queen Proteo Akın Sözen'le kazandı.